Hortumlu yaşama da alışacağız. İstanbul'da önceki gün görülen hortum olayına geçmişte ne denli tanıklık edildi? Veya küresel ısı değişimi Türkiye'yi de ABD'de Kasırga Vadisi olarak bilinen alanda sıklıkla karşılaşılan dev hortumların yaşandığı bir alana dönüştürür mü? Kayıtlı ve fotoğraf tespitli olarak İstanbul'da 106 yıl önce 19 Temmuz 1914'te Büyükçekmece Gölü üzerinde yaşanan hortum olayı 26 yıl sonra 4 Temmuz 1940'ta tekrar yaşanmış. O günden bu yana da hafızamızda İstanbul'a ilişkin büyük bir veri yok. Ancak bu Türkiye'nin diğer bölgelerinde olmadığı anlamına gelmiyor. Anadolu'da sadece son 20 yılda yaşanan hortum sayısı 50'yi, son 200 yılda da 700'ü geçmiş, ciddi sonuçlar doğurmuş. Doktor Abdullah Karaman'ın araştırmasına göre bunların ilk kayıtlı olanı da 1818'de Çeşme'de gerçekleşmiş. Ankara'nın Esenboğa bölgesinde 19 Haziran 2004'te meydana gelen 14 kişinin yaralanmasına, 3 kişinin de ölümüne neden olan hortum hala hafızamdaki tazeliğini koruyor. Antalya'nın Alanya Finike Kale bölgesinde ise neredeyse her yıl yaşanır hale geldi. Avrupa'nın en çok görülen bölgesi. Nitekim Antalya-Anamur arasındaki bölge Avrupa'nın son 40 yılda en çok hortum görülen bölgesi haline çevrilmiş. Nitekim Meteoroloji Genel Müdürlüğü de bunların artarak devam edeceğini son çeyrek asırdır sürekli dile getirmiş. Hatta Genel Müdür Volkan Mutlu Coşkun, Antalya'da geçen yıl yapılan uluslararası toplantıda deniz, kara hortumları, taşkınlar gibi olaylar devam edecek uyarısında bulunmuş. Son 5 yılda sayısında gittikçe artış gösteren Akdeniz sahilini Avrupa'nın en çok görülen yeri haline çeviren, son olarak 80 yılın ardından İstanbul'da karşılaşılan hortumla tekrar karşılaşılma olanağı var mı? Son dönem tahmin konusunda önemli işler başaran Meteoroloji Tahminler Dairesi Başkanı Tayfun Dalkılıç'ı arayıp sordum. Her yıl Haziran ayının beklenmedik hava olaylarının yaşanmasına yol açtığını belirtti. Sibirya'da ortaya çıkan yüksek basıncın yarattığı sıcak havanın 38 dereceye kadar yükseldiğini anımsattı. İklim değişikliği bir gerçeğimiz deyip devam etti.